Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün e, insan doğasının belki de en karmaşık, en kişisel yönlerinden birine, yani inanç dünyasına bilimsel bir mercekle bakmayı deneyeceğiz. Konumuz din psikolojisi.
Evet, oldukça ilgi çekici ve bir o kadar da hassas bir konu aslında.
Kesinlikle elimizdeki kaynaklar da bu alanın ne olduğunu, nasıl çalıştığını, tarihsel köklerini falan anlatan bazı akademik metinler.
Hı hı.
Amacımız ne peki? Yani bu metinlerden yola çıkarak dinin insan psikolojisindeki yerini, bireysel hayatta, toplumsal hayatta ne gibi etkileri var, bu alandaki temel yaklaşımlar neler? Bunları senin için biraz daha netleştirmek istiyoruz.
Güzel bir hedef çünkü şöyle bir bakınca din hayatımızın çok içinde aslında.
Değil mi? Şöyle bir düşününce yani inansak da inanmasak da din kültürel kodlarımızda var, dilimizde var. Hatta değer yargılarımızda bile ne kadar yerleşik olduğunu fark ediyoruz. Kaynaklar da buna işaret ediyor zaten. Hani kendini dinsiz olarak tanımlayanların bile farkında olmadan dini referanslar kullanabildiğini söylüyor.
Evet, evet, bu ilginç bir nokta. O kültürel bagajdan kaçış pek olmuyor.
Aynen. İşte bu yüzden işin psikolojik boyutunu anlamak epey ufuk açıcı olabilir diye düşünüyoruz. Haydi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
O zaman en temelden girelim. Din psikolojisi tam olarak ne yapıyor? Yani kaynaklara bakılırsa bu alan insanların kutsal saydıkları şeylerle kurdukları ilişki sonucu ortaya çıkan e, düşünce, duygu, tecrübe, davranış bunları inceliyor sanırım.
Evet, aynen öyle. Ama kritik nokta şu, deneyimsel yöntemlerle inceliyor. Yani gözleme, ölçmeye dayalı ampirik yöntemlerle. Odağında insanların fiilen yaşadığı dindarlık var. Soyut dogmalar değil de yaşanan şey.
Anladım. Yani bir dinin doğruluğunu falan tartışmıyor o zaman.
Kesinlikle. Burada altını çizmemiz gereken nokta tam da bu. Din psikolojisinin hedefi herhangi bir dinin doğruluğunu kanıtlamak ya da çürütmek değil. Tanrı'nın varlığını ispatlamak gibi bir derdi yok.
Peki amacı ne o zaman?
Amaç çok daha farklı. Dinin insan bilincinde nasıl bir yer edindiğini, ruhsal tecrübeler ve davranışlar olarak nasıl dışa vurduğunu anlamak ve betimlemek. Yani bir nevi yaşanan dindarlığın psikolojik haritasını çıkarmaya çalışıyor.
Hmm.
Bunu yaparken de şey, inançlara saygılı, tarafsız ve bilimsel bir gözlemci tavrı benimsiyor. Odak noktası dinin hakikati değil, dini yaşayan insan.
Farklı inanç sistemlerini birbiriyle yarıştırmıyor yani.
Kapsamı da kapsamı da epey geniş anladığım kadarıyla. Sadece dinin insan üzerindeki etkilerine değil, insanın psikolojik yapısının da dini nasıl şekillendirdiğine bakıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çift yönlü bir bakış açısı var, bu çok önemli. Bir yandan dini inanç ve pratiklerin kişinin ruh sağlığına, kişiliğine, sosyal ilişkilerine nasıl yansıdığını inceliyor. Yani dinin etkisi.
Tamam.
Ama diğer yandan da kişinin kendi duygusal yapısı, arzuları, karakteri gibi psikolojik özelliklerinin dini nasıl algıladığını ve yaşadığını araştırıyor. Yani psikolojinin dine etkisi.
Hı.
Neden bazı insanlar dine daha sıkı sarılırken bazıları mesafeli duruyor mesela? Ya da dindarlık neden kişiden kişiye bu kadar farklı şekillerde ortaya çıkıyor? İşte bu tür sorulara cevap arıyor.
Anlıyorum. Peki din psikolojisi bu yolculukta yalnız mı? Diğer bilim dallarıyla nasıl bir ilişkisi var? Kaynaklar onu hem insan bilimleri hem de ilahiyat ile ilişkili din bilimleri ailesinin bir üyesi olarak tanımlıyor.
Evet, tam bir kesişim noktasında duruyor diyebiliriz. Çok disiplinli bir alan. Doğal olarak en yakın akrabası genel psikoloji. Onun temel ilkelerini, araştırma yöntemlerini kullanıyor. İşte sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi, kişilik psikolojisi gibi alt dallarla sürekli paslaşıyor.
Tabii.
Ama aynı zamanda çalıştığı konuyu anlayabilmek için ilahiyat alanlarından da beslenmek durumunda. İşte kelam, fıkıh, tefsir gibi. Sonuçta bir Müslümanın, bir Hristiyanın veya bir Budistin dindarlığını anlamak için o geleneğin temel inançlarını, kavramlarını bilmek gerekiyor.
Mantıklı. Ama yöntemleri farklı o zaman.
İşte orada önemli bir fark var, evet. İlahiyat genellikle dini metinleri yorumlayarak ilerlerken, din psikolojisi kaynakların da vurguladığı gibi yaşanan dini olguları deneyimsel yani ampirik yöntemlerle, gözlemle, ölçümle, analizle inceliyor.
Hı hı.
Bunların dışında tabii din sosyolojisi var, işin toplumsal boyutu. Din antropolojisi var, kültürel yansımaları, din fenomenolojisi, din felsefesi, dinler tarihi. Bunlarla da yakın temas halinde, birbirlerini tamamlıyorlar aslında.
Peki hocam, bu kadar kişisel, hatta mahrem bir alanı, yani inancı, tecrübeyi falan, bilimsel yöntemlerle incelemek kulağa biraz zor geliyor açıkçası. Nasıl yapıyorlar bunu? Kaynaklarda bir sürü yöntemden bahsediliyor ama hangileri öne çıkıyor?
Haklısın valla, bu gerçekten de alanın en temel zorluklarından biri. Öznel olanı nesnel yöntemlerle anlamaya çalışmak. Kolay değil tabii. Bu yüzden çok çeşitli araçlar kullanılıyor.
Mesela?
Örneğin, insanların belirli durumlardaki dini davranışlarını dışarıdan sistematik olarak gözlemlemek bir yöntem.
Daha derine inmek için anketler ve tutum ölçekleri sıkça kullanılıyor. İnsanların inançlarının gücünü, dine bakış açılarını, dindarlık düzeylerini ölçmek için falan.
Hı hı.
Özellikle e, Allport'un geliştirdiği gibi kişinin dindarlığının içsel, yani samimi bir kişisel yönelim mi yoksa dışsal mı, hani sosyal beklenti, kişisel çıkar gibi nedenlere mi dayalı olduğunu anlamaya yönelik ölçekler çok etkili olmuş mesela.
Anladım. Peki ya daha kişisel deneyimler? Mesela birinin neden din değiştirdiği ya da ne bileyim mistik bir tecrübe yaşadığını anketle anlamak zor olsa gerek.
İşte orada nitel dediğimiz yöntemler devreye giriyor. Çok doğru bir nokta. Kişinin kendi iç dünyasını, duygu ve düşüncelerini anlatması anlamına gelen iç gözlem, yani introspection, önemli bir veri kaynağı. Tabii bunun zorlukları var ama kullanılıyor.
Başka?
Ayrıca insanların hayat hikayelerini, günlüklerini, mektuplarını incelemek, yani kişisel döküman analizi yapmak da çok değerli bilgiler sunabiliyor. Nitekim modern din psikolojisinin öncülerinden William James'in Dini Tecrübenin Çeşitliliği adlı o meşhur eserinde tam da bu yöntemi kullanarak sıra dışı dini kişilikleri incelediğini görüyoruz.
Evet, evet, o kitaptan bahsediliyor kaynaklarda.
Aynen. Din değiştirme gibi daha karmaşık süreçleri anlamak içinse derinlemesine mülakatlar vazgeçilmez. Yani hem sayılarla, nicel verilerle hem de anlamlarla, nitel verilerle çalışıyorlar. Amaç, farklı yöntemleri bir arada kullanarak yaşanan dini tecrübenin mümkün olduğunca bütüncül bir resmini çizebilmek.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bu yöntemlerle hangi büyük soruların peşine düşüyorlar? Din psikolojisinin temel ilgi alanları nelerdir? Kaynaklardaki liste uzundu ama şöyle ana başlıklar nelerdir?
Şöyle gruplayabiliriz belki daha anlaşılır olması için. Birincisi, dindarlığın kökenleri ve gelişimi. Yani insanlar neden inanır, inancın biyolojik, psikolojik, sosyal temelleri neler, çocukluktan yaşlılığa dini düşünce ve davranışlar nasıl değişiyor?
Hı hı, gelişimsel süreç yani.
Aynen, Tanrı tasavvuru nasıl oluşur, ergenlikteki şüpheler, din değiştirme gibi dönüm noktaları nasıl yaşanır? Bu birinci grup. İkincisi, dini inanç, tecrübe ve pratiklerin doğası. İman nedir, şüphe nedir, inançsızlık nasıl bir psikolojidir, duanın, ibadetin insan üzerindeki etkileri neler, mistik tecrübeler nasıl açıklanabilir? Bu da ikinci ana damar.
Bir de sanırım dinin iyi oluşla, ruh sağlığıyla ilişkisi önemli bir konu başlığı. Bu çok tartışılıyor yani.
Merak edilenlerden biri, din ruh sağlığı için iyi midir, kötü müdür?
Evet, nedir cevap?
İşte burası biraz karışık.
<laughs>
Kaynaklar burada ilginç bir ikileme işaret ediyor aslında. Bir yandan dinin zorluklarla başa çıkmada, hayata anlam katmada, umut vermede, sosyal destek sağlamada önemli bir kaynak olabildiğini gösteren çok sayıda araştırma var. Pozitif psikolojiyle de çok ilişkili bu yönü.
Tamam.
Öte yandan bazı durumlarda katı dini tutumların, işte dogmatizm, köktencilik gibi ön yargılarla, ruhsal sorunlarla, mesela vesvese, aşırı suçluluk, hatta bazı psikopatolojik durumlarla ilişkili olabileceğine dair bulgular da mevcut maalesef.
Yani hem iyi hem kötü olabiliyor duruma göre. <laughs>
Aynen öyle. Dinin ruh sağlığıyla ilişkisi oldukça karmaşık ve bağlama kişinin yapısına, dinin nasıl yaşandığına göre çok değişiyor. Tek bir cevabı yok maalesef.
Anlaşıldı. Bu alan modern psikolojinin bir dalı gibi duruyor ama kökleri daha eskiye dayanıyor olmalı. Yani insanlar hep düşünmüştür herhalde inanç üzerine, ruh üzerine. Kaynaklar hem İslam düşünce tarihinde hem de Batı'da önemli izler buluyor. Bu tarihsel derinlikten biraz bahseder misin?
Evet, bu çok ilginç ve önemli bir nokta. Modern bir disiplin olarak evet on dokuzuncu yüzyıl sonu, yirminci yüzyıl başında Batı'da ortaya çıksa da insanın iç dünyası ve inanç ilişkisi üzerine düşünme çok daha eski tabii ki. İslam düşünce geleneğine baktığımızda kaynaklar Kur'an ve hadislerde doğrudan psikolojik analiz içeren kavramlar olduğunu belirtiyor.
Ne gibi mesela? Evet, fıtrat çok geçer.
Aynen. İnsanın doğuştan getirdiği inanma potansiyeli anlamına geliyor ve bunun çevre, yani aile, kültür tarafından nasıl şekillendirildiği de vurgulanıyor. Yani doğuştan bir yatkınlık var ama çevre bunu biçimlendiriyor.
Peki ya düşünürler, bu konuları doğrudan ele alan isimler var mı İslam tarihinde?
Hem de nasıl? Kaynaklar, örneğin Haris el-Muhasibi'nin dokuzuncu yüzyılda yaptığı nefis muhasebesi ve iç gözlem çalışmalarını ilk sistematik örneklerden sayıyor. Çok etkileyici metinler. Sonra İbn Sina'nın ruhsal durumların bedene etkisi, yani psikosomatik etki üzerine yazdıkları, telkin ve nazar gibi olguları psikolojik mekanizmalarla açıklamaya çalışması. Bunlar müthiş.
Vay canına, bayağı erken dönemler.
Kesinlikle. Gazali'nin kendi inanç krizini ve arayışını anlattığı otobiyografisi El-Munkız ve eserlerindeki o derinlikli iç gözlem ve davranış tahlilleri adeta bir din psikolojisi klasiği sayılabilir. Yine İbni Haldun'un toplumsal olayları açıklarken kullandığı asabiyet, yani grup dayanışması kavramı, liderlik güdüsü analizleri ve baskıcı yönetimlerin insan karakteri üzerindeki olumsuz etkilerine, hani korkaklık, riyakarlık yaratır demesi gibi dikkat çekmesi de bu alana dolaylı ama çok önemli katkılar.
Hı hı.
Yani insanın manevi ve psikolojik boyutunu anlama çabası İslam düşüncesinde çok köklü bir geçmişe sahip aslında.
Çok ilginç gerçekten. Batı'ya geldiğimizde ise William James ismi öne çıkıyor sanırım, değil mi? Kurucu gibi bahsediliyor.
Evet, William James modern din psikolojisinin babası, kurucusu kabul edilir genellikle. bin dokuz yüz ikide yayımlanan Dini Tecrübenin Çeşitliliği adlı eseri bir dönüm noktasıdır.
James'in farkı şu, dini dogmalarından veya kurumlarından ziyade bireyin yaşadığı, hissettiği dini tecrübeye odaklanıyor.
Yani daha kişisel boyuta.
Aynen öyle. Dua, din değiştirme, mistisizm gibi konuları özellikle sıra dışı dini yaşantıları olan insanların hayat hikayelerinden, mektuplarından, günlüklerinden yola çıkarak inceliyor ve bu alanın deneyimsel yani ampirik bir bilim olması gerektiğini savunuyor. Felsefeden çok psikolojiye çekiyor alanı.
James'ten sonra da bu alana ilgi devam etmiş anlaşılan. Özellikle Freud ve Jung'un dine yaklaşımları çok farklı sanırım. Kaynaklar bayağı bir karşılaştırıyor.
Hem de taban tabana zıt diyebiliriz. Bu çok temel bir ayrım. Sigmund Freud, biliyorsun psikanalizin kurucusu, dini büyük ölçüde bir yanılsama, çocukluktaki çaresizlik hissinin ve güçlü bir baba figürüne duyulan özlemin bir yansıması olarak görüyor. Hatta bazı dini ritüelleri nevrotik takıntılara benzetiyor. Oldukça eleştirel bir bakışı var.
Evet, meşhurdur o yaklaşımı.
Carl Gustav Jung ise Freud'dan ayrılarak tam tersi bir yöne gidiyor. Dini insan ruhunun temel ve doğal bir parçası, hatta ruh sağlığı için gerekli görüyor. Jung, dini sembollerin ve tanrı imgesinin tüm insanlığın paylaştığı kolektif bilinç dışındaki arketip dediği evrensel kalıplardan kaynaklandığını düşünüyor.
Arketiplerden mi bahsediyorsunuz?
Aynen. Arketiplerden kaynaklandığını düşünüyor. Bireyleşme dediği o kişisel gelişim ve bütünleşme sürecini de özünde dini bir yolculuk olarak tanımlıyor. Bu Freud-Jung ayrımı dini psikolojik yaklaşımlardaki temel gerilim hatlarından birini oluşturuyor hala.
Anladım. Başka kimler var önemli?
Onların ardından da tabii Gordon Allport'un o bahsettiğimiz içgüdümlü dışgüdümlü dindarlık ayrımı çok etkili oluyor. Abraham Maslow'un doruk deneyimler ve kendini gerçekleştirme kavramları, dinin bu süreçteki yerine dair fikirleri ve tabii Viktor Frankl'ın anlam arayışı ve dinin özellikle zor zamanlarda terapideki rolü üzerine söyledikleri çok önemli katkılar.
Oldukça zengin bir tarihçesi var yani hem doğuda hem batıda. Peki günümüze gelirsek, kaynaklar sıkça duyduğumuz bir ayrıma dikkat çekiyor. Geleneksel, kurumsal dindarlık yani religiosity ile daha bireysel, kişisel maneviyat, spirituality arasındaki fark. Özellikle batıda kiliseye bağlılık azalırken spiritüel ama dindar değilim diyenlerin arttığı söyleniyor. Bu ayrım ne ifade ediyor tam olarak?
Bu gerçekten de günümüzün önemli tartışma konularından biri, evet. Özellikle Batı toplumlarında çok belirginleşen bir eğilim. Kabaca şöyle özetleyebiliriz belki.
Dindarlık, religiosity, genellikle belirli bir dini geleneğe, kuruma, işte kilise, cami, sinagog gibi, yerleşik inanç sistemine ve o inancın gerektirdiği ritüel ve pratiklere bağlılığı ifade ediyor. Daha organize, daha toplumsal bir boyutu var.
Tamam.
Maneviyat ise daha çok bireyin kişisel anlam arayışına, aşkın olanla yani kutsal, tanrı, evrensel bir güç ne dersen de, kurduğu doğrudan ilişkiye, içsel deneyimlere, bütünlük ve bağlantı hissine vurgu yapıyor. Genellikle daha esnek, daha az kurumsallaşmış, daha bireysel bir yönelim olarak tanımlanıyor.
Yani biri daha dışarıdan kurallara bağlılık, diğeri daha içeriden bir his gibi mi?
Bir bakıma öyle ama bu ayrım o kadar da keskin değil aslında. Hani siyah beyaz değil, kaynaklar bu ikisinin sıklıkla iç içe geçtiğini belirtiyor. Yani dindar bir insan pekala derin bir manevi yaşama sahip olabilir ki ideali budur belki de çoğu gelenekte.
Doğru.
Ancak bazen de ayrılabiliyorlar, hatta birbirlerine karşı konumlanabiliyorlar. Örneğin bazı insanlar kurumsal dinlerin katı kurallarından, dogmalarından veya hiyerarşilerinden uzak durup kendi kişisel maneviyatlarını, kendi yollarını geliştirmeyi tercih edebiliyorlar. Spiritüel ama dindar değilim dedikleri şey bu işte.
Peki bunun eleştirilen yönleri var mı?
Var tabii. Burada bazı eleştiriler de dile getiriliyor kaynaklarda. Dinden tamamen kopuk, sadece bireysel deneyime dayalı bir maneviyatın bazen yüzeysel kalabileceği, etik bir çerçeveden veya toplumsal sorumluluktan yoksun olabileceği, hatta kişiyi narsist eğilimlere veya bazı sorunlu kült benzeri yapılara sürükleyebileceği de ifade ediliyor.
Hı hı.
Yani yapısızlığın getirdiği riskler de var.
Anladım. Peki bu ayrım her kültürde aynı şekilde mi geçerli? Yani İslam dünyasında da durum böyle mi?
Kaynaklar, bu ayrımın özellikle Batı Hristiyan kültüründe kilisenin tarihsel olarak güçlü kurumsal yapısı nedeniyle daha belirgin hale geldiğini söylüyor. İslam geleneğinde merkezi bir ruhban sınıfı veya kilise benzeri katı bir otorite yapısı tarihsel olarak pek olmadığı için durumun biraz daha farklı olduğu, dindarlık ve maneviyatın daha iç içe geçme eğiliminde olduğu belirtiliyor.
Hmm, ilginç.
Mesela Gazali'nin yüzyıllar önce yaptığı iman, yani taklitle, ilim, akılla anlama ve marifet, kalple, tecrübeyle bilme şeklindeki dindarlık düzeyleri ayrımı, aslında bu içselleşme ve kişisel tecrübe boyutuna, yani bir nevi maneviyata işaret ediyor zaten.
Doğru, doğru.
Ama yine de dindarlık maneviyat ayrımı, modern dünyadaki bireyselleşme eğilimlerini ve insanların inançla kurdukları değişen ilişkileri anlamak için Kültürel farklılıkları göz önünde bulundurarak kullanışlı bir kavramsal araç sunuyor diyebiliriz.
Dün gibi insanın bu en temel ve karmaşık yönlerinden birini, inancı ve kutsalla ilişkisini bilimsel yöntemlerle anlamaya çalışan, psikolojiden tarihe, sosyolojiden ilahiyata uzanan çok katmanlı, çok zengin bir alan bu.
Kesinlikle. Bu alanı anlamaya çalışmak, yani kişisel inancın ne olursa olsun, insan davranışının ardındaki derin motivasyonları, o anlam arayışını, zorluklarla başa çıkma mekanizmalarını, toplumsal aidiyet ihtiyacını kavramak açısından çok değerli bence.
Hı hı. Neden dindarlığın bu kadar farklı şekilde yaşandığını, hani Allport'un dediği gibi samimi bir içsel yönelimden, sosyal fayda güden dışsal bir tavra kadar ve inancın psikolojik iyi oluşla neden bu kadar girift, karmaşık bir ilişkisi olduğunu daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Ve bitirirken üzerinde biraz daha düşünmen için bir çift soru bırakalım zihnine, ne dersin? Sohbetin başında kültürümüzdeki din dilinin ve sembollerinin farkında olsak da olmasak da hepimizin psikolojisini etkileyebileceğinden bahsetmiştik. Sence bu kültürel miras bizim dünyaya bakışımızı, değerlerimizi, hatta kaygılarımızı ne ölçüde şekillendiriyor olabilir? Bu birincisi.
Güzel soru.
Diğer yandan dinin hem ruhsal bir dayanak hem de bazen psikolojik sorunların kaynağı olabileceğini konuştuk. Peki bir birey veya grup için dinin yapıcı mı yoksa potansiyel olarak sorunlu mu bir rol oynayacağını belirleyen asıl faktör ne olabilir sence? İnancın içeriği mi daha önemli, kişinin psikolojik yapısı mı, yoksa dinin yaşanış biçimi mi daha kritik? Belki hepsi.
İşte üzerinde kafa yormaya değer sorular.
Aynen öyle. Bu derinlemesine bakışta bize katıldığın için çok teşekkürler.